Derin dikkati bize öğretecek olan kurumlar, okullar, üniversiteler, kendimize de atalım o sorunu, artık endüstrinin programlarıyla şekilleniyorlar. Biraz önce dedim ya, sosyal bilimlerde büyük bir kriz var, dijital pozitivizm diye. Her şeyi hesaplanabilir hale getirmeye çalışıyoruz. Ve bu derin dikkatin oluşturacağı yorumlama, kuramsal teori, araştırma ve kritik biçimlerini tetiklemiyor. Tam tersine benzer fikirleri sadece analiz şekline tetikliyor. Dolayısıyla buna da ikna teknolojileri deniyor. Hatta Stanford Üniversitesi'nde şey var, bunun laboratuvarı var, kaptoloji deniyor buna. İşte e, bilişsel bilimciler, e, davranışçılar falan, hani ben onlar kötü bir şey yapıyorlar demiyorum ama sonuçta ne yaptıklarını da biliyor olmamız lazım. İnternette geçirdiğimiz zamanın bizim dikkatimizi nasıl sömürdüğünü de biliyor e, olmamız lazım. Dolayısıyla bunun üzerine kocaman bir literatür var. Benim işim de bu işte. Dikkat ekonomisi çalışmak aslında, böyle söyleyebilirim yani.
Eros öyle özellikleri haiz bir cin ki e, asla kölece bir nezaket içerisinde değil. Sürekli çabalayan bir varlık ve güzeli arzuluyor. Oysa en yüce güzellik de bilgelik olduğu için aslında bilgeliği arzulayan bir cin Eros, aşk. Ve bu yüzden de Diotima şöyle diyor. Eros öyle bir varlıktır ki her anını felsefe yaparak geçirir. Yani e, burada akademiden pek çok arkadaşlar var, dostlar var. Saat dokuz, akşam beş felsefe olmaz. Felsefe yani Diotima'nın anlattığı gibi her anını böyle geçirmekle alakası var. Dolayısıyla filozof Eros'tur. Filozof o aşk figürü arada. Ama bunun tabii bir de ızdırabı da var. En yüce güzellik bilgelik olduğu için bilgeliğe, hikmete aşık ama tam olarak asla ona erişmek de mümkün değildir. Bu noktada tüm bu düşünceler, tüm bu anlattığımız şeyler zihnimizde olarak artık Nietzsche'nin ilk eserine doğru yaklaşıyoruz. Eserin adı Unendlich, e, sonsuz.
Yan tarafta Türkçe'ye de çevirdim. Eserde bir aşk hikayesi var gibi. Bir işte
Ama hissedebilirlik yetisi öyle bir yeti ki e, bizim bütün hayatımızı ve bütün politikayı koşulluyor. O yüzden de aslında insanları önemserken veya diğer canlıları önemsemeye çalışırken biraz buradan başlıyoruz. Ama gizli bir şekilde buradan başlıyoruz. Çünkü bu öyle bir yeti ki bizim hayatımızda var olan bir anlamda mucizevi bir yeti. Bizim edinebileceğimiz bir yeti değil. Yani neşe var, umut var, mutluluk var, haz var. Ama bir de bunun karşısında acı var, ağrı var, üzüntü var, huzursuzluk var, tedirginlik, kaygı var. Ve böyle bir bir taraftan bir mucize, bir taraftan bir lanet. Çünkü bunu bunu ortadan kaldıramıyoruz. Bunu ortadan kaldırma seçeneğimiz yok. E, ve fark ediyoruz ki hissetme yetisi öylesine oylumlu, öylesine hacimli, derin bir yeti ki insanları önemserken, işte zarar vermemeye çalışırken veya onların iyi oluşlarını, refahlarını önemserken bu kavrama geri gidiyoruz. Yani aslında oraya kökenlemeye çalışıyoruz ve biz fark edelim ya da fark etmeyelim bu acıların tamamını ortadan kaldırmak, gereksiz acıların ve hazzı arttırmak bizim e, bizimle gelen bir şey. Hatta uygarlığın kendisi de böyle. Yani bizim eğer bugün böyle bir yetimiz olmasaydı, hiç olmasaydı, yaratılışta hiç böyle bir şey olmasaydı insanlığın varoluşunda muhtemelen bambaşka bir hukuk sistemimiz olacaktı. Ve hukuk sistemi olsun veya insanları önemsemek, diğer canlıları önemsemek için hep bu kavrama doğru gidiyoruz şu an. Ama bu yeti olmasaydı başka bir kavramda bunu arıyor olacaktık. Ee, dolayısıyla bir matematik denklemi gibi aslında her an oynayan, böyle her an deneyimsel bir takım e, sorunlar veya iyilikler getiren bir yeti bu.
Du nur bist du, liebes Mädchen, Licht des Auges, Licht der Seele, die alleine hier wie jenseits Meereshoffnung wähle. Ist auch sie ein Traum, dann bin ich glücklos, glücklos alle Orten auf der Erde im Himmel, glücklos hier und dorten. Stehe sinnend hier am Bache, bei den stillen Trauerweiden, passend ist für mich die Stätte, denn im Voll von Leiden.
E, birey anlamında şiddeti önlemek mümkün mü? Toplumu ve bireyi birbirinden ayrı düşünmek e, mümkün değil elbette. E, örneğin hani şeyi biliyoruz, hani yoksulluğun aile içi şiddeti artırdığını biliyoruz. E, çünkü yoksulluk yaşayan, işte işsizlik yaşayan bir baba yüksek stres seviyesiyle, zaten stresiyle baş edecek kaynakları da yok, sosyal desteği de yok muhtemelen. E, bir şekilde ev içi şiddetinin de arttığını görüyoruz. İşte çocuğa belki daha fazla fiziksel e, cezalar kullanmaya başlıyor. Yani aslında e, toplumu bir sistem olarak düşündüğümüzde bu sistemin en küçük parçası da aile ve so- toplumdaki ne, norm neyse, toplumda neler oluyorsa onu e, taklit eden, onun bir benzerinin e, döndüğü en küçük sistem. O yüzden belki e, aileden başlayarak e, ilerlemek iyi olabilir. E, Ailede hani şeye hani birazdan hani toplumsal e, düzlemde de neler olabileceğini e, eklemek isterim ama ailede örneğin e, şiddetin kabul edilebilir bir şey olmaması, yani aile normu olarak şiddetin var olmaması, şiddetin hiçbir biçiminin, fiziksel e, şiddet olabilir, bu e, psikolojik şiddet olabilir, sözel şiddet olabilir, hiçbir bi- biçiminin e, kabul edilemez olması bir, bir aile içi norm. O en küçük grupta bir norm yaratmış oluyoruz. Yani değişim için en küçük birimde yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi bu. Çünkü az önce konuştuğumuz gibi şiddet bir çözüm getirmiyor. Şiddet işte doğru davranışı göstermiyor ya da şiddet bir kişiyi isteyerek ilişkide tutmuyor. İşte flört şiddetinden yola çıkarsak. Aksine sürekli kendini doğuran, sürekli kendini üreten, utanç, suçluluk içerisinde kişinin kaybolduğu, kişilerin kaybolduğu ilişkiler, düzenler yaratıyor. Bu anlamda hani aile üzerinden böyle gitmek olabilir.
Bilkent Üniversitesi hakkında bana daha fazla bilgi verebilir misin?
Biraz. Ama öyle. Yapay zeka için benim evvel en son düşündüğüm şey olur yani. Çok harika bir şey olarak bakmam yapay zekaya. Yani ona bakmak yerine zekanın kendisinin şu ana kadar bilmediğim özelliklerine bakarım.
Peki hocam, zekanın, zihnin ya da bilincin açıklaması olarak e, antik e, Yunan felsefecileri içerisinde böyle görüşlerini, hani bunu benimsiyorum dediğiniz biri var mı? Yani bunun işte ruhla ilgili ya da bilinçle ilgili açıklaması tam böyle benim kafamdakileri yansıtıyor dediğiniz bir örnek.
Yani tabii bu soruyu düşünmem lazım yani. Şu anda ben yalnız ruh dediğin zaman Hristiyanlığı düşünürüm. Açıkça söyleyeyim.
Ha yok ya, mesela Aristotelesçi anlamda ruh da diyebiliriz.
Hayır, ben öyle düşünürüm. Evet, Aristoteles'te ruh falan pek yoktur diye düşünürüm ben. Yani Aristoteles'in derdi ruh değil.
Yok şey, hani canlılık anlamında.
Onun derdi zeka.
Evet evet. Evet.
Onun derdi akıl. Onun derdi, anlatabildim mi?
Evet.
Ben ruh derken başka bir şeyi düşünürüm ben.
Belki şey bir yaşam ilkesi olarak ya da bir zeka ilkesi olarak.
Ha, ha, ha. Ha, işte orada aklıma gelmedi şu anda.
Anladım.
Orada bir kimse aklıma gelmedi. Ha.
Şiddet türü. Bu aile içerisindeki şiddet olabilir, e, çocuğa yönelen, kadına yönelen şiddet olabilir, zorbalık e, olabilir.
Evet arkadaşlar, şu an festivaldeyim. <laughs> Yaren ve Ali ile tanıştım. Onlar da Ankara Üniversitesi'nde felsefe okuyormuş.
Bireyler arasındaki şiddette örnek olarak bunları verebilirim.
Böyle anı olarak da hem çekilmek istedim.
E, bir de kolektif şiddet var. E, kolektif şiddet
Evet arkadaşlar, şimdi saat kaç oldu şu an? Dört buçuk. Ee, etkinlik on ikide başladı. Burada tanıştığım yeni arkadaşım Huri. Ee, böyle insanlar bayağı var. Böyle güzel bir etkinlik oluyor. Beklediğin gibi mi?
Aslında bir beklenti içine girmemiş.
<laughs> Süper. Benim ama beklediğimden çok daha iyi geçiyor. Hoşçakalın.
Esenlikler.
<laughs>
Siz çekin bu arada.
Sen de gel.
Gelin.
Evet arkadaşlar, e, festivalden yeni arkadaşlarım.
<laughs> Utanıyorum. Merhaba.
<laughs> Ama çok uzaktasın. <laughs> Kendini tanıt.
Benim ismim Alkış.
Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Şu an e, Kızılay'a gitmeye çalışıyoruz. Hep birlikte şöyle. Ve bu kadar insan. <laughs> Ama ne taksi ne otobüs bulabiliyoruz. Böyle komik bir an yaşadığımız için paylaşmak istedim.
Yok.
Şu an hep birlikte <laughs> taksi bulduk ve taksiyle gidiyoruz.
Normalde önemli değil yani. Bugün bizdensiniz. Beş yasak da. Teşekkür ederim. Şey değil.
Evet arkadaşlar. Dövme yaptırmaya geldim. Buz Adam Tato'ya. Bakalım. Heyecanlıyım. Çok tatlı duruyor. Bugün ikinci dövmemi yaptırıyorum. En son göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Buranın adı Buz Adam Tattoo, Ankara'da.
Buz adam.
Ben de görüp geldim. Ve çok güzel, çok tatlı bir yer. Zaten size de gösteririm dövme bittikten sonra. Bakalım. Umarım e, siz bu videoya denk gelirsiniz ve buraya gelirsiniz.
<laughs>
Çünkü çok tatlılar ve gerçekten güzel işleri var.
Teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın.
Teşekkür ederim. Bu arada dövme yaptırmadıysanız, ilk defa yaptırıyorsanız benim yaptırdığım yer acımıyor. Omzuma da daha önce yaptırmıştım. Omzumdaki daha büyük bir dövme. dört saatte olmuştu. Ama bir zaman sonra hissetmiyorsunuz. <laughs> Mesela burasını buraya yaptırabilirsiniz. Bu bölgeye acımıyor. Eğer merak ederseniz. Dövmeyi bugün seçtim arkadaşlar. Şurayı da çekeyim, çok güzel. <laughs> Arkadaşlar dövmeyi yaptırdım. Böyle e, tam gözükmüyor galiba. Evet, şöyle göstereyim. Böyle tatlı bir dövme. Çok güzel.
Ee, anlamı da şu, güneş yani zaten biliyorsunuz, anlamışsınızdır. Biraz böyle son zamanlarda enerjimin düştüğünü hissettiğim için daha pozitif olmak adına, içimdeki ışığı hissetmek adına böyle bir şey yaptırdım.